İyi akşamlar sevgili seyirciler. Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Sizlere şu anda Fatma Emin Kutvar Anadolu Lisesi'nden sesleniyoruz. Sevgili seyirciler, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir projesi var. Okullar Hayat Olsun projesi. Bu projeye Balıkesir'de de başlandı. Balıkesir'de de uygulanmaya başlandı. Biz bu projeyle ilgili bilgi alalım istedik ve şu anda İl Milli Eğitim Müdürümüz, Müdür Yardımcımız ve okul müdürümüzle birlikteyiz. Hocam, şimdi bir kere bu proje nedir? Bu projeyle ilgili bir bilgi alalım öncelikle.
Sayın Bakanımız bakanlığa başladıktan sonra en önemli projelerinden bir tanesi de Okullar Hayat Olsun projesi. Okullar Hayat Olsun projesinin asıl felsefesi okullar itici olsun değil veya okullar bizim uzaklaştığımız alan, sadece eğitim öğretimin yapıldığı alan değil de bizzat vatandaşla beraber, o mahalleliyle beraber kaynaşılan bir yer olmasını istenmektedir. Bu anlamda okullarımız sevecen hale getirilmeli ve orada sevgi yumağı oluşturulması gerekir. Ve mahallelerimizdeki o halkımız veya velilerimiz veya öğrencilerimiz eğitim öğretim saatleri dışında akşamları veya cumartesi pazar veya yaz döneminde okullarımızdan rantabl bir şekilde istifade etmesi gerekir.
Evet.
Yani okullarımızın kütüphanelerinden, bilgi teknoloji sınıflarından veya bahçesinden etkin bir şekilde faydalanması gerekir. Bunun için bir proje üretilmiştir. Ve bu proje ilimizde 20 tane merkezde, 20 tane okulumuzda şu anda devam etmektedir. Bunun belli özellikleri vardır. Mesela bahçeleri, biz okul bahçelerini bizzat peyzaj mimarları geldiler ve onları düzenlemeye çalıştılar. Banklarıyla, oyun alanlarıyla, yeşilliğiyle planlamaya çalıştılar ve planladılar. Bu anlamda da kapalı spor salonlarımız eğer verimli haldeyse bizzat yaz kurslarını oraları açmış bulunmaktayız. Az önce de gördüğünüz gibi bizzat kapalı spor salonlarımız şu anda çalışıyor. Burada şu anda Fekal'deyiz. Burada da akşamları bizzat velilerimiz geliyorlar, banklarda oturuyorlar, sohbet ediyorlar ve ciddi bir anlamda bir kaynaşma oluyor. Esas biz de bu anlamda amacına ulaşmış oluyor diye düşünüyorum proje.
Evet.
İnşallah bu proje bundan sonraki dönemde de daha etkin bir şekilde devam edecek. Hatta köylerimizde de var, köylerimizde de okullarımızda devam etmektedir.
Peki İbrahim hocamızdan da, İbrahim Binay hocamızdan da hangi okullarda var? Daha nasıl olacak? O konuda bilgi alalım. Hocam 20 okul mu dediniz siz? Kaç?
20 pilot okulumuz var.
Evet.
20 pilot okulumuzda Okullar Hayat Olsun projesi ve protokolü kapsamında hazırlıklar yapılmakta ve Etkinlikler devam etmektedir şu anda ve bundan sonra da devam edecek. 2012-2013 eğitim öğretim yılında da bu okullarımızdan her yönden faydalanacağız ama bu pilot okulların dışında diğer okullarımızdan da aynı şekilde Okullar Hayat Olsun projesi kapsamında faydalanmak istiyoruz. Ümit ediyorum ki halkımız en iyi şekilde bu okullarımızdan faydalanacaktır. Şimdi bildiğiniz gibi biz bu zamana kadar okullarımızı sadece örgün eğitim için kullanıyorduk. Evet. Ve akşam mesai bitti mi, okullar kapandı mı sabaha kadar okullarımız kapalı kalıyordu. Ama bu projeyle artık bundan sonra okullarımız sadece örgün eğitim için değil, yaygın eğitim için de en iyi şekilde halkımızın, vatandaşımızın istekleri ve talepleri doğrultusunda bu okullardan faydalanma durumunda olacağız. Ümit ediyorum ki bilhassa halk eğitimlerimiz mahallelerde kurs açmak istiyordu ve mekan bulamıyordu. Ama bundan böyle artık bu proje kapsamında halk eğitimlerimiz halkımızın istediği her dalda, her konuda akşamları kurslar açabilecek ve bu kurslara da halkımız iştirak edip gerekli bilgileri, gerek bilgi yönünden olsun, gerekse mesleki yönden olsun, her türlü yönden kursları alıp ve kurslarla kendilerini yetiştirmiş ve bilgi edinmiş olacaklardır.
Evet, şimdi müdürüm, okul müdürümüz de burada. Evet. Kendisinden burada şu FEKAL, Fatma Emin Kutvar Anadolu Lisesi'nde Okullar Hayat Olsun projesinde nereleri halkın hizmetine sunuyorlar bu okulda ve ben okulların isimlerini de sayacağım. Bir siz burada halka nasıl sunuyorsunuz okulun imkanlarını?
Şimdi bizim okulumuz Okullar Hayat Olsun projesi kapsamında pilot okul seçildi.
Evet.
Dolayısıyla biz bu projeye dahil olmaktan çok mutluyuz, çok memnunuz. Okulumuzun voleybol çalışmaları yapılmak üzere spor salonunu açtık. Basket çalışmaları yapılmak üzere açtık. Futbol sahası açık. Bahçemiz akşamları vatandaşlarımızın rahat bir şekilde oturabilmeleri için düzenli hale getirildi. Görüyorsunuz arkadaşlarım düzenliyorlar tekrar bahçemizi. Şimdi bizim hedefimiz şu, Sayın Bakanımızın başlattığı bu projeye destek vermek, kendisiyle barışık, kendisi ile barışık olup ayaklarının üstüne sağlam bir şekilde basan, birbirini seven bir toplum yetiştirmek, birbirleriyle kardeş olan insanların bir arada olduğu bir grup oluşturmak, bir FEKAL olarak ya da FEKAL ailesi olarak bu konuda bize yardımcı olan Sayın Müdürümüze, Sayın Valimize, değerli büyüklerimize buradan teşekkür etmek istiyorum sayenizde. Bu projede karınca kararınca katılmaktan, bulunmaktan çok mutluyuz. Aynı zamanda vatandaşlarımıza seslenmek istiyoruz. Vatandaşlarımız rahatlıkla Böyle güzel bir bahçede gelip oturabilirler. Böyle temiz bir ortamda bulunabilirler. Çocuklarıyla bisiklet binebilirler, bisiklet sürebilirler. Çocuklar geliyorlar burada zamanında kaykay yapıyorlar. Bahçemiz bizim kaykay yapmaya müsait. Futbol sahamız halkımıza açık, öğrencilerimize açık, herkese açık. Işıklandırma da olduğu için gece sıkıntısı yok. Öğrencilerimiz rahatlıkla futbolunu oynayabilirler. Böyle güzel bir ortamda bulunabilirler. Teşekkür ediyorum.
Peki bir şey soracağım ama şimdi tabii bütün bunlar hemen istediği zaman istediği anda şeklinde değildir. Belli bir saat var zannediyorum veya belli bir disiplin çerçevesinde de olması gerekir değil mi hocam? Nedir? Hangi saatlerde mesela yararlanılır?
Şimdi hocam bizim spor salonumuz okulların olduğu zamanlarda beden eğitimi öğretmenimiz tarafından, öğrencilerimiz tarafından kullanılıyorlar.
Evet.
Şimdi ders saatleri dışında mesela öğle arasında bir boşluk vardı. Biz öğle arasında velilerimize çağrı attık. 3-4 tane voleybol takımı oluşturduk velilerimizden.
Evet.
2-3 takım da öğretmenlerimizden çıkarttık, öğrencilerimizden çıkarttık, idareden de bir takım çıkarttık. Dolayısıyla öğle arasında voleybol maçları yaptık. Yani bu bir ay, 2 ay devam etti bu. Şimdi öğrencilerimiz şu anda tatildeler, okulumuz şu anda müsait. Dolayısıyla spor salonumuz her an halkımızın hizmetine açık. Bahçemiz her an halkımızın hizmetine açık. Dolayısıyla biz önceden kapıları kilitliyorduk mesela. Bahçe kapılarını kilitliyorduk. Fakat bu projeye dahil olduktan sonra biz bahçe kapılarını kilitleri çıkarttık artık. Kilitlemiyoruz bahçe kapılarını. Neden? Çünkü biz halkımızla barışık olmak istiyoruz. Halkımızı okula bağlamak istiyoruz. Okullar sadece eğitim öğretim yapılan bir yer değil. Halkın birbirini sevdiği, birbiriyle iyi iletişim kurduğu bir kurumlar olsun istiyoruz. Mesela kütüphanemiz şu anda bizim açık.
Kütüphane de halkın hizmeti.
Kütüphanemiz şu anda açık. Bilgisayar laboratuvarımız şu anda halkımızın hizmetine açık. Halkımız sabah 8'den akşam 8'e kadar, yani 12 saat burada mutlaka personelimiz oluyor. Bilgisayar laboratuvarımızı rahatlıkla kullanabilirler. Kütüphanemizi rahatlıkla kullanabilirler. Bahçemizi 24 saat kullanabilirler. Spor salonumuzu da sadece çalışma olmadığı zamanlarda, yani voleybolcularımızın ya da futbolcularımızın ya da basketbolcularımızın çalışma yapmadıkları zamanlarda kullanabilirler.
Evet. Dolayısıyla Fatma Emin Kutvar'ın imkanları da çok olduğu için hocam bu mahalle halkı birçok yönden buradan faydalanabilecekler.
Evet, zaten avantajlı olan okullarımızda biz pilot okul olarak seçtik.
Evet.
Bu anlamda çevredeki halkımıza veya velilerimize avantaj sağlasın diye. Bundan sonraki dönemlerde de diğer zaten okullarımızı da hepsini seçeceğiz ve onlara da ayrıca bir avantaj sağlama durumumuz olacak.
Evet. Şimdi burada okulların isimleri var. İsterseniz ben hemen hızlıca bir okuyayım.
Anaokulları var. Mesela bu anaokullarından da faydalanabilir. Sabiha Gökçen Anaokulu, Naciye Kabakçı Anaokulu. İlköğretim okulları var merkezde. Cumhuriyet İlköğretim Okulu, Erçan Kıvrak İlköğretim Okulu, Fatih İlköğretim Okulu, Gazi Osman Paşa, Vehbi Bolak, Sevinç Kurşun ve Zafer İlköğretim Okulu Okullar Hayat Olsun projesi kapsamında halkımız yararlanabilir. Pilot bir okul. Köy İlköğretim Okulları var. Köseler İlköğretim Okulu, Karamanlar İlköğretim Okulu, Kabakdere ve Üçpınar İlköğretim Okulu. Genel Ortaöğretim Okulları, Anadolu İmam Hatip Lisesi, Albay Tayyar Anadolu Lisesi, Fatma Emin Kutvar Anadolu Lisesi, Gazi Osman Paşa Anadolu Lisesi, İstanbulluoğlu Anadolu Öğretmen Lisesi, bir de mesleki ortaöğretim kurumları var. Merkez Endüstri Meslek Lisesi ve 100. Yıl Endüstri Meslek Lisesi gibi okullar var. Şimdi bu merkez mesleki ortaöğretim kurumlarından daha değişik şekillerde de yararlanma imkanı olabilir mi hocam teknik anlamda?
Elbette tabii vatandaşlarımız eğer bunların laboratuvarlarından, atölyelerinden de faydalanmak isterse bu okullarımızın atölyeleri halkımıza açık. Yani orada gerekli öğretmenlerimiz de bulunacak. Zaman zaman o öğretmenlerimizden o teknik konularda da faydalanma imkanları olacaktır. Onun için iki tane meslek lisesi koyduk ki vatandaşlarımız böyle bir ihtiyaçları olduğunda, talepleri olduğunda onları da yerine getirebilelim.
Getirebilirler. Peki.
Evet, merhaba kızlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hepiniz aynı okulda mısınız yoksa değişik okullarda mısınız? Güzel. Ne zamandır? Yani siz şu anda voleybol çalışıyorsunuz, öyle mi? Başka spor yapan var mı?
Sevgili seyirciler, proje kapsamında işte şu anda spor salonunun içerisindeyiz ve öğrencilerimiz çalışıyor. Bu halka açılan, hayat bulan, okulun hayat bulduğu bir örnek değil mi hocam?
Evet. İşte gördüğünüz gibi burada da okullar hayat oluyor. Balıkesir'de de okullar hayat oldu ve hayat oluyor. İl merkezimizde 20 tane okulumuz Okullar Hayat Olsun çerçevesinde pilot okul seçildi. Bu pilot okul seçilme esas şu, özü şu. Sayın Bakanımızın ısrarla önem verdiği konu da şu. Bir okul veya bir kurum ne kadar fazla işlevsel olursa, ne kadar fazla çalışırsa işletme maliyeti o kadar azalır diye düşünüyor. Bu anlamda bu kurulu düzenimiz, bu okullarımız sadece okullar Eğitim öğretim zamanında değil, aynı zamanda mesai saatleri dışında, aynı zamanda cumartesi, pazar ve yaz tatillerinde de etkin bir şekilde çalışması gerekir diye düşünüyoruz.
Evet.
Ve bu şu anda görüyoruz ki değişik okullarımızda bu çalışmalarda devam etmekte. Sadece okulumuzun kapalı spor salonu değil, okullarımızın kütüphaneleri, okullarımızın bilgi teknoloji sınıfları etkin çalışması gerekiyor. İşte kapalı spor salonları çalışması gerekiyor ve bahçelerinin daha etkin çalışması gerekiyor. Nitekim bu anlamda okullarımızın bahçeleri de peyzajcılar tarafından şu anda planlandı ve ona göre belediyemiz işbirliğinde de onlara bazı çalışmalar yapılıyor ve bu çerçevede okullarımız hem yeşil olsun, hem oyun alanları olsun, hem banklar olarak oradaki çevredeki vatandaşlarımız, velilerimiz veya öğrencilerimiz bizzat okul bahçelerine gelerek oraları daha sevecen hale getirmek, belki bir sevgi yumağı oluşturmak bizim için çok önemlidir diye.
Evet, biz buradan bir örnek verelim istedik. Bir devam edelim. Bu çocuklarımızı biz çalışmalarıyla baş başa bırakalım ama hocamız, antrenörümüz Uğur Baysal da birkaç cümle siz şu anda FEKAL'in Fatma Emin Kutvar Anadolu Lisesi'nin spor salonundan yararlanıyorsunuz. İşte okul kapalıyken bile bundan yararlanıyor.
Okul, evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Yani bu sağ olsun müdür beyimiz, okul müdürümüz bize bu konuda çok yardımcı oluyorlar. Yani biz her sene biliyorsunuz Balıkesir ilinde derece yapıp Türkiye'de Balıkesir ilini en iyi şekilde temsil ediyoruz. Bu çocuklarımızın sayesinde. Buradaki amacımız Türk sporuna iyi dereceler getirebilecek sporcular yetiştirmek.
Evet.
Yani bu konuda da ben sizin aracılığınızla Milli Eğitim Müdürümüze, okul müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Bizlere bu spor tesislerini.
Diğer okulları da size uygun olan diğer okullar da açılıyor değil mi yani spor salonunda?
Tabii ki o konuda hiç sıkıntı
Şu anda tabii ki bir bakım falan var. O yüzden siz dışarıda
Kurtlareli Spor Salonu'nda bakım olduğu için A takımımız da çalışmalarını da burada sürdürüyor. Ama bu yaş grubu minik takımımız ve yıldız takımımız sürekli Fatma Emin Kutvar Anadolu Lisesi Spor Salonu'ndan faydalanıyor.
faydalanıyor. Peki size başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
Evet sevgili seyirciler, Fatma Emin Kutvar Anadolu Lisesi'nde Okullar Hayat Olsun projesi kapsamında biz bir program gerçekleştirdik. Programın sonundayız. Hocam şimdi bu proje daha başlangıç aşamasında ama aslında tam manasıyla halkımızın bu konudan haberi olursa çok yararlı bir olay ve ileriye dönük de bu şekilde devam etmesinde fayda olan bir olay. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi Sayın Bakanlığımızın öncülüğünde başlayan bu Okullar Hayat Olsun projesi ilimizde de Sayın Valimizin önderliğinde devam etti. Bu projeyi işte proje imzalandı, protokol imzalandı ve şu anda devam etmekte projemiz. Özellikle eğitim öğretim yılı açıldıktan sonra bunu çok daha etkin bir şekilde kullanmayı ve yürütmeyi düşünüyoruz. Aynı zamanda bu sadece il merkezimizde değil, tüm ilçelerimizde de bu protokoller imzalandı ve uygulanmasına devam ediyor. Ama bu eğitim öğretim yılı açıldıktan sonra çok daha etkin bir şekilde devam edecek ve bunun da takipçisi olacağız.
Evet ve bu şekilde de devam edecek. Peki hocam, size bu konuda başarılar diyorum. Kolay gelsin diyorum. Son olarak diğer genel anlamda milli eğitim anlamında belirtmek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere yaklaşık 1-1,5 ay kaldı okullarımızın açılmasına. Ve biz bu yaz dönemini özellikle yatırımların planlanmasıyla ilgili ve aynı zamanda öğretmenlerimizin ve 4+4+4 kanunun geçtikten sonra onun planlamasıyla ilgili yoğun bir çalışma yaptık. Şu anda çalışmalarımız devam ediyor. Öğretmenlerimizin işte atamaları, iller arası atamalar, daha sonra ayın 13'ünde eş durumuyla ilgili atamalar başlayacak, devam edecek. Ve daha sonra da ilk atama dediğimiz o 40 bin öğretmenden ilimize düşen, gelenler belli olacak.
Gelenler.
Ve Eylül ayı itibariyle de hem öğretmen yerleştirmelerini tamamlamış olacağız. Eğitim öğretime tam hazır hale gelmiş olacağız.
Okullar açıldığı anda artık her şey, herkes yerli yerinde olmuş olacak diyorsunuz.
İnşallah zaten onun için planlamalarımızın hepsini yaptık. Öğrenci planlamalarımızı yaptık. Bu anlamda şu anda herhangi bir sıkıntımız gözükmüyor. İnşallah öğrencilerimiz rahat bir şekilde okullarına gidecek ve eğitim öğretimlerini görecekler.
Peki hocam, bu tabii bu yıl başladığı için belki ilk etapta biraz ilk anlarda belki bir aksamalar olabilir ama inşallah tam manasıyla oturur ve eğitim öğretim tam olarak iyi olarak devam eder. Biz size bugünlerde yoğunsunuz işte bu durumlardan dolayı kolay gelsin diyoruz ve başarılar diyoruz.
Çok sağ olun, teşekkür ediyorum. Ve bu imkanı da bize verdiğiniz için sizlere de ayrıca teşekkür ediyoruz. Programın da hayırlı olmasını diliyorum.
Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.